Bence sevgi yaşamak demek. Sevgi, bence sevgi yaşamak demek. Yaşamak da sevmek demek. Sevmeden yaşanmaz bence. Bir de ölüm var biliyorsunuz. Yaşamanın negatifi. Ölüm için benim bir düşüncem var. Bir filozofun lafı bu. Ben yaşarken ölüm yok. Ölüm gelince de ben yokum. Dolayısıyla ölümden korkmak için sebep yok demiş bir düşünür. Ben bu söze hürmet ediyorum. Gerçekten de öyle. İnsanlar ölümden korkmamalı. Madem doğduk, insan zaten doğduğu an ölüme saniye saniye yaklaşmıyor mu? İnsanın %50 alın yazısı varsa, %50 de o kaderi idare etmek kendi dirayeti, kendi beyni, kendi fikriyle yürümeli. Hani kaderciyim diye, alnıma bu yazılmış diye koyvermemeli insan yaşantısında kendini. Tabii ki çaba sarf etmeli.